Vallahi dün fotoğrafı gördüğümüz zaman da hani gurur duydum. Türk Devletleri Teşkilatı'nın dokuzuncu toplantısı Özbekistan'da yapıldı. Türk Devletleri Teşkilatı'nın ilk kuruluş aşamasında biz de videolar yapmıştık. Hatta o video bir bir buçuk milyon falan izlenmişti. Ve bu Türk Devletleri Teşkilatı'nın kuruluşunun ne demek olduğunu, bunun önümüzdeki süreçte nerelere yürüyeceğiyle alakalı yaptığımız okumalardan, yaptığımız araştırmalardan bir tespit yapmaya gayret ettik bununla alakalı. Ve şunu söyledik arkadaşlar, yeni bir dünya kuruluyor ve bu yeni dünyada Türkiye bu yeni dönemin kurallarına göre hareket ediyor. Hatta ve hatta çoğu kuralı kendisinin belirleyeceği bir sistem kurmaya çalışıyor Türkiye. Bir yanda enerji süreci, bir yanda tedarik zincirlerinin kopması, öbür yanda Asya ile Avrupa arasındaki köprü vazifesi gören Türkiye. Yine aynı şekilde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve mevcut hükümetin dış politikadaki tavırları, duruşları, bunlar önümüzdeki süreci şekillendirecek olan hamlelerdir. Türk Devletleri Teşkilatı da bunlardan bir tanesidir. Türk Devletleri Teşkilatı'yla yıllardır böyle ipi koparılmış bir tesbih gibi dünyanın dört bir tarafına dağılmış olan hem Türkleri hem de Müslümanları tekrar bir ipe dizme ve bir tesbih haline getirme çalışmasıdır. Önümüzde ciddi bir süreç var. Bu daha adımdır. Hatta birkaç tane farklı şehirde bu olayı da anlattım. Avrupa Birliği'nin kırk dokuz senede, kırk sekiz kırk dokuz senede nasıl kurulduğunu anlattım ve Türk Devletleri Teşkilatı'nın da şu anda on beş yirmi yıllık bir zamanı geride bıraktığını, artık on beş yıldır yirmi yıldır kağıt üstünde işte şeklini, şemalini belirledikleri Türk Devletleri Teşkilatı'nın artık kendisini arazide gösterme vakti geldi. Yine bir Kasım ayında bir cuma günü İstanbul'da eskiden Yassıada diye bildiğimiz, şimdi Demokrasi ve Özgürlük Adası diye tanıdığımız o Adnan Menderes'in yargılandığı adada Türk Devletleri Teşkilatı bütün dünyaya kuruluşunu ilan etti. Şimdi bu Türk Devletleri Teşkilatı ile alakalı iki üç tane konu var. Hemen onlara değineceğim. Türk Devletleri Teşkilatı'nın dokuzuncusu Özbekistan'da yapıldı arkadaşlar ve Özbekistan'da gerçekten böyle gurur duyduğumuz fotoğraflar gelmeye başladı. Özellikle şu fotoğraf. Şu fotoğraf çok kıymetli bir fotoğraftır dostlar. Allah'ın izniyle bu sadece böyle dokuz değil, önümüzdeki şey altı değil, önümüzdeki zamanlarda böyle on altı, yirmi altı devlet adamı yürüyecek. Ve hani Arif Nihat Asya diyor ya, delikanlı müşaret aldığın gün atandan yürüyeceksin, millet yürüyecek ardından. Şu anda Tayyip Erdoğan önde yürümeye başladı ve kendi kardeşleri, hem ırk olarak Türk dünyasındaki kardeşleri, önümüzdeki günlerde de Müslüman kardeşleri de işte reisin arkasından yürümeye başlayacak. Şimdi eğer siz bu güçle beraber masaya oturursanız o zaman dünyadaki dengeler değişir. Yalnız başına bir Türkiye olarak yaptığın bir açıklama, onun yanında altı yedi devlet aynı anda yaptığın açıklama. Aradaki farkı görmek gerekiyor. Bu bir başlangıç dostlar. Bu kardeşler yavaş yavaş bir araya geliyor. Ufak tefek problemler olur. Onları aşarız. Yıllardır ayrı yaşamışız. Herkes kendi başının çaresine bakmaya çalışmış. Hatta birçok Türkiye devlet kendi başının çaresine bakamadığından Ekonomik olarak, sosyal olarak, kültürel olarak, ondan sonra işte askeri olarak, savunma sanayi olarak geride kaldığından başka bir devletin tabiri caizse sömürgesi altına girdi. Yıllarca bizim Özbekistan, Tacikistan, Kırgızistan, Türkmenistan, oradaki bütün Azerbaycan, bütün kardeşlerimiz, bütün Türk kardeşlerimiz hani maalesef Sovyet Rusya'nın hani inisiyatifine terk edildi. E onun yanında Sovyet Rusya dağılıp da oradan çıkınca bu sefer Minsk üçlüsü dediler, İngiltere dediler, İsrail dediler, Fransa dediler, Amerika dediler, Rusya dediler. Hani böyle hep birileri geliyor. Yani sen gelin olarak evde oturuyorsun, birisi geliyor diyorlar sana ki bu senin kocan. Bir zaman sonra o koca gidiyor, diyorlar sana ki bu sefer şunlar senin kocan. Sen devamlı orada oturuyorsun. Niye? Çünkü sen kardeşlerinden ayrıldın. beş altı tane kardeşi olan bir çocuğu dövmek isterse birileri onu yalnız başına bir araziye çekmeye çalışırlar. Kardeşlerinin yanında saldırmazlar ona. Onu çekerler boş bir araziye ve orada ağzını burnunu kırmaya çalışırlar. Çünkü niye? Yalnızdır o. Yalnız. Ama sen kardeşlerinle beraber yürürsen kardeşime atılan tokat bana atılmıştır. Kardeşime uygulanan ambargo bana uygulanmıştır. Kardeşime yapılan o politik ayaklar bana yapılmıştır demeye başladığın zaman arkadaş bir herkes hesabını kitabını tekrar gözden geçirir. İşte Türk Devletleri Teşkilatı bu. Kuruluşunda ufak tefek eksiklikler olacak, ufak tefek sancılar olacak. Ama şeklen yerli yerine her şey oturmaya başladığı zaman artık sen Edirne'den Türkçe konuşarak yola girdiğin zaman Zengezor koridorundan da geçip ta Çin Seddi'ne kadar Türkçe konuşarak gidebileceğin bir ortam olacak. Türk Devletleri Teşkilatı'nı önümüzdeki günlerde yayınlarımızda, videolarımızda defaatle işleyeceğiz. Geçen bir canlı yayın esnasında şunu söyledik. Abi birileri niye kalkıyor geliyor Antalya Havalimanı için sekiz on milyar avro para veriyor. Biz bu Antalya Havalimanı'nı işletelim. Hatta ve hatta yedi yüz sekiz yüz milyon dolar da buranın tadilatına, yani e, restorasyonunu yapalım, büyütelim, geliştirelim onu. Niye abi? Çünkü adamlar görüyorlar. Türk Devletleri Teşkilatı'nın ikinci hamlesi Türk İslam Devletleri Teşkilatı olacak. Yani altı yedi tane devletin birliği olacak, on altı on yedi devletin birliği ve bu on altı on yedi devletin merkezi de başkenti de Antalya olacak. Nasıl Avrupa Birliği devletlerinin başkenti Brüksel'se burada da Antalya olacak. Onun için adam on yıl sonrasına yatırım yapıyor. Şuşa, iki senede Şuşa'yı ayağa kaldırdık. Niye? Çünkü Şuşa önümüzdeki süreçte bu Türk Devletleri Teşkilatı'nın kültür başkenti olacak. Yine aynı şekilde Özbekistan eğitim ve kültür baş, eğitim ve sanat başkenti olacak orası. Merkez olacak Özbekistan. Şimdi burada başka bir nüans daha var. İki tane olay var bu Türk Devletleri Teşkilatı'nın toplantısında. Hatta üç tane olay. Hemen hızlı bir şekilde size şunu söyleyeyim. Birincisi, bu toplantıda alınan kararlardan bir tanesi şu. Çok acil bir şekilde Türk Devletleri fonunu oluşturmamız lazım. Yani Yani bu teşkilata mensup olan bütün devletlerin değerli malları ortaya konulacak ve bir fon tarafından yönetilecek. Dünya artık buraya gidiyor. Senin kendi başına var yüz milyar doların. E yüz milyar dolarlık konuşuyorsun. Ama eğer sen altı yedi devlet bir araya gelip de herkes kendi zenginliğini ortaya koyarsa o zaman masaya oturduğun zaman on beş milyar dolarla yirmi milyar şeyde beş yüz milyar dolarla veyahut da da işte trilyon dolarla konuşmaya başlarsın. Anlamadığımız rakamlar olduğu için karıştırıyoruz onları. Milyar mıdır, milyon mudur, nedir, ne değildir diye. Onun için bunu en iyisi Ekrem İmamoğlu'na sormak. Ekrem İmamoğlu'nu biliyorsunuz matematiği çok sağlamdır. yedi yüz ile dokuz yüzü toplayıp e, aradan yarısı altı yüz çıkıyor. Nasıl çıkıyor? Değişik bir matematik uyguluyor demek ki. Şimdi mesela bu fon birliği işte arkadaşlar böyle böyle gidiyor. İğne ile kuyu kazıyoruz. Tekrar söylüyorum. Avrupa Birliği oluşana kadar kırk sekiz yıl geçti. İlk önce sadece basit bir kömür birliği olarak kuruldu. Yani Avrupa'daki enerji konusunda sıkıntı çeken devletler bir kömür birliği yapalım dediler. Ondan sonra aradan geçti iki üç sene işte turizm birliği yapalım, sinema birliği yapalım, efendime söyleyeyim işte su birliği yapalım, tarım birliği yapalım, o birlik, bu birlik, odur, budur. kırk sekiz sene sonra ortak bir paranın olduğu, bütün sınırların kaldırıldığı, askeri olarak, ekonomik olarak tek merkez haline gelen Avrupa Birliği'ne dönüştü. kırk sekiz yılda. Onun için Türk Devletleri Teşkilatı'nın attığı bu adımlar aslında büyük resmin küçük küçük parçalarıdır. İnşallah o resim tamamlandığı zaman işte asıl o zaman Pandora'nın kutusu açılacak. Ona kadar sabırla gitmemiz gerekiyor. İkinci bir şey, Türk Devletleri Teşkilatı'nın aldığı bir karar. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti gözlemci ülke olarak Türk Devletleri Teşkilatı'na katıldı dokuzuncu zirvede. Arkadaşlar bu olay size basit gelmesin ha. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni dünyada tanıyan bir devlet yok. Ve hiç kimse devlet olduğunu bile kabul etmiyor. Ama Türkiye adım adım bir çalışmaya başladı. Mevlüt Çavuşoğlu da onun için adım adım, adım adım o da olacak diyor. Burada bir süreç takip ediliyor. Ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Türk Devletleri Teşkilatı'na gözlemci olarak alındı. Önümüzdeki günlerde tamamen üye olacak. E şimdi Mesut, sizin teşkilatta bir tane üye var. E diğer devletler onu hemen bir tanıması lazım değil mi? İlk önce Türk Devletleri Teşkilatı tanıyacak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni.
Ondan sonra bak Rusya Aralık ayında seferlere başlıyor. Uçak seferlerine. Ondan sonra işte oraya bir e, danışmanlık merkezi kuralım. Yok efendime söyleyeyim bir işte e, ateşelik kuralım. Sonra büyükelçilik kuralım. Böyle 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 oturacak. E şimdi altı yedi tane devlet Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımışsa o zaman Türkiye ile veyahut da da bu altı devletle birlikte iş tutan devletler de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımaya başlayacak ve süreci oturtturmuş olacağız. Arkadaşlar çok büyük bir mücadele veriliyor. Çok samimi olarak söylüyorum, her şeyden bağımsız. Bizi bin dokuz yüzlü yılların başında kırka böldüler bizi. Kendi kardeşlerimizle, kendi komşularımızla bizi düşman ettiler. Aramıza mayınlar döşediler. Biz bu coğrafyanın insanları seksen sene, yüz sene birbiriyle savaş etmedi, kavga etmedi. Biz Suriye ile savaş etmedik. Biz Özbekistan'la kavga etmedik. Biz Suudi Arabistan'la, biz Yemen'le, biz Nijer'le, biz Fas'la, biz Cezayir'le savaş etmedik, kavga etmedik arkadaşlar. Ama aramıza birileri sınırları dikti. Ama gel bir Avrupa'ya bak. Avrupa Birliği devletleri seksen sene, yüz sene birbirini kedi köpek gibi yedi. Almanya Fransa'yla, İngiltere Almanya'yla, Almanya öbürüyle, herkes İtalyanlar bilmem kimlerle devamlı savaş ettiler. Kedi köpek gibi birbirini yediler. Birbirinin üzerine bombalar attılar. Birbirlerinin mallarını çaldılar. Birbirlerinin namuslarına el sürdüler, lekelediler. Ama ondan sonra biz kardeşiz deyip Avrupa Birliği'nde yan yana geldiler. Ömrü hayatımızda biz kendi kardeşimizle kavga etmemişiz, savaş etmemişiz. Bizi düşman ilan ettiler. Ve bu ülkede tarih kitaplarında öyle bir yazdılar ki arkadaşlar, bize düşman olarak Arapları gösterdiler. Müslüman kardeşlerimizi gösterdiler. Oysa düşman bu ülkede Fransızdı, İtalyandı, İngilizdi, Yunandı, Ermeniydi, Rus'tu, Bulgar'dı. Bunlar bizim düşmanımızdı. Biz bunlarla savaş verdik. Bunlarla birbirine girdik biz. Ama gel gör ki biz onları hani düşman diyemiyoruz. Düşman kim? Düşman işte burada. Abi o bitiyor işte. Bir yalan en fazla elli sene, altmış sene, seksen sene sürer. Bir algı ve bir yalan kıyamete kadar sürmez. Hakikat er veya geç ortaya çıkacaktır ve çıkıyor da. İşte bu Türk Devletleri Teşkilatı'yla o yıllardır bizi kandırdıkları atmosferden çıkıp gerçek ve hakikat atmosferine girmeye başlıyoruz. Bunun yanında başka bir şey daha var Kıbrıs'tan sonra. Onu da hemen size söyleyeyim arkadaşlar. Tayyip Erdoğan'a bir nişan verildi. Gördünüz mü onu? Bir nişan. Nişan ismi neydi? İmam Buhari nişanı verildi. Arkadaşlar Tayyip Erdoğan zor bir süreç yönetti. Hakikaten zor bir süreç. Önümüzdeki yıllarda belki de bu çok daha konuşulacak arkadaşlar.
Bak çok ciddi söylüyorum. Şu anda bu siyasi politik ortamda çok fazla konuşulamıyor. Önümüzdeki süreçte çok daha rahat konuşulacak. Sultan Abdülhamit ilk tahta çıktığı zaman yedi sene boyunca kendisini tahta çıkaran İttihat ve Terakki, yani o Mithat Paşaların ekibin ne istediyse onu yaptı Sultan Abdülhamit. Çünkü devleti tanıması ve devletin iplerini eline alması gerekiyordu yedi sene boyunca. Zaten tahta çıkar çıkmaz da Osmanlı-Rus Savaşı'nı kucağında buldu. O da bir ayrı bir dert. Tayyip Erdoğan geldi. Tayyip Erdoğan, hatırlayın o ilk iki binli yılların başını. Avrupa Birliği oturalım abi, sağcı, solcu, işte İsrail, şu bu falan hepsi gelin abi, sıkıntı yok. O işte Büyük Orta Doğu Projesi kuracağız. Abi oturalım, tamam, masada ben de olayım. sekiz sene, dokuz sene bu siyaset güdüldü. Çünkü o sekiz senede dokuz senede bu ülkenin iplerinin ele alınması gerekiyordu. Çünkü bu ülkenin ipleri başkalarının elindeydi. Yargı ayrı e, tarafa çekiyor. Efendim akademisyenler ayrı tarafa, asker ayrı tarafa, basın ayrı tarafa, meslek odaları ayrı tarafa. Ya bu ülkenin kocası kim belli değildi. Gazete patronları mı bu ülkenin kocası? İş dünyasındaki boğazın orada oturan yalılarda yaşayanlar mı? Efendime söyleyeyim o bürokratik vesayeti kurup oradan kendi hayat konforlarını oluşturan tipler mi? Belli değildi. Tayyip Erdoğan o dönemde hatırlayın İsrail'den bir nişan almıştı Türkiye Cumhuriyeti Devleti adına. Hatırlıyor musunuz? İşte bilmem büyük Yahudi nişanı, işte Tayyip Erdoğan böyle. İmam Buhari onur nişanı şu ana kadar Türk dünyasının en büyük nişanıdır. İmam Buhari İslam dünyasının hadis konusunda bir numaralı ismidir. Ve bugün Tayyip Erdoğan'a İmam Buhari'nin memleketinde, Özbekistan'da İmam Buhari liyakat nişanı veriliyor. Ve Tayyip Bey de bunu ben hem şahsım hem de milletim adına onur duyarak alıyorum diyor bunu. Bir adamın önceden neler yaptığı, ne ettiği değil. Şimdi ne yapıyor abi? Şimdi ne söylüyor? Nerede duruyor? Nasıl mücadele ediyor? Buna bakman lazım. Gurur duyduk. Vallahi gurur duyduk.